Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce de çekmiş olduğum tarzda bir makyaj temizleme videosu çekiyorum. Farklı ürünler kullanarak şöyle bandımı takıyorum. Şimdi biraz yüz temizleme jelimden alıyorum pamuğuma. Kokusu aşırı iyi bu arada. Şimdi maskemi yapacağım. Arkadaşlar bu Gello markasının maskesi gerçekten çok iyi. Sivilce problemi, akne problemi yaşıyorsanız ve göz altlarınızda, yüzünüzün farklı çevrelerinde yağ bezeleri oluşuyorsa bunlar için bayağı etkili bir maske. Aynamdan yardım alarak süreceğim. Çünkü uzaktan bakmak zor oluyor maske sürerken. Yüzünüze uyguladığınız maskelerde el yardımıyla değil de böyle bir fırça yardımıyla uygulamanız sonuç açısından daha sağlıklı olacaktır. Zaten ben sürerken de hemen şuralardan kurumaya başladı. Evet arkadaşlar, maskemi sürdüm. Biraz böyle yüzüm gerildiği için konuşmakta zorlanıyorum. 10-15 dakika arası bekletmek gerekiyor. Şöyle <laughs> çok fazla da mimik yapmamaya çalışıyorum. O zaman kuruyunca görüşürüz. Arkadaşlar yüzümü yıkadım geldim. Maske o kadar güzel ki yüzünüzü yıkadıktan sonra bile pürüzsüz hissiyatı mükemmel. Gözenek sıkılaştırıcı jelinden kullanacağım T bölgem için. Bu arada bu Procsin ürünlerini ben çok indirimli bir fiyata aldım ama Trendyol'da da satışı var zaten. Eğer Procsin'ın kendi sayfasından almayıp Trendyol'dan almak isterseniz 3 saatlik mega indirimler oluyor. O indirimlerde almanızı tavsiye ederim. Çünkü fiyatlar yarı yarıya kadar düşüyor. Diğer türlü biraz fazla fiyat çıkarabilir.
Şöyle pamuğuma birkaç pompa aldıktan sonra başta T bölgem olmak üzere gözeneklerimin olduğu yerlerimde kullanacağım. Şöyle. T bölgesi için çok etkili bir ürün ve aynı zamanda kullanım sonrasında durulama gerektiriyor. Bu ürünü kullanırken arkadaşlar yüzünüzü biraz ıslatmanız gerekiyor. Hafif şöyle nemli cilde uygulamazsanız zaten ürünü sürdüğünüz anda kuruyor jel formunda olduğu için. Şimdi ben yüzümü durulayıp geliyorum. Evet, yüzümü duruladım geldim. Şimdi de serumlarımı kullanacağım. Arkadaşlar bu günlük rutininizi uygularken nemlendiriciyi en son sürmeniz gerekiyor. Çünkü bu serumlar cildin en alt tabakasına kadar ulaşabildikleri için daha fazla etki gösterecekler. Yine Procsin markasının kolajen gözenek sıkılaştırıcı serumunu kullanacağım. Ben hem jel olanını hem de serumunu aynı anda kullanıyorum. Sonrasında C vitamini serumumu kullanıyorum. Ve son olarak bu Jewel'in hem renk ton eşitleyicisini hem de nemlendiricisini yüzüme uyguluyorum. Ve şimdi de dudak yağımı süreceğim. Yeşim taşımla biraz yüzüme masaj yapıyorum son olarak da. Minik kısmı da göz çevresi için. Hemen şurada bir sivilcem çıkmaya başlamış. Bu daha fazla büyümeden şu şekilde kullanmış olduğum bir ürün var. Antibiyotik içerikli bir ürün. Akele Forte ismi. Eczacımla birlikte karar verdik ve kullanmaya başladım. Ben de çok etkili bir üründü. Sizlerde nasıl bir etki gösterir bilemiyorum ama kullanmak isterseniz eczacınıza danışarak kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmadan önce yüzümde çok aşırı sivilceler vardı. Hatta şuraya fotoğrafını koyarım. Kullandıktan sonra yani çok güzel bir sonuç aldım. Halen daha kullanmaya devam ediyorum. Böyle minik küçük bir sivilce gördüğümü sürüyorum. Ertesi gün zaten o sivilcelerim kurumuş oluyorlar. Cilt bakımı bittiğine göre ellerimizi de nemlendirelim.
Bunu daha önceki videomda da göstermiştim bu el kremini. Müthiş bir kokusu var. Böyle yemek istiyorsunuz. Bu derece tatlı. Ve her zamanki gibi tüm işlem bittiğine göre mis kokma zamanı. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.